Ne haber arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, umarım yani kanalım çok çok zamandır kanal çekmediğimi biliyorsunuzdur. Delirdiğinizi ve ölür gibi olduğunuzu biliyorum da şimdi tekrardan video çekmeye e, devam. PlayStation tanıtacağım. Bir de gördüğünüz gibi e, PlayStation beş aldım, yani göstereceğim de. E, oyunumuzun adı Untitled Goose Game. Unuttuysanız söyleyeyim. E, hatta PlayStation'da şimdi size göstereyim. Şu video kumandasını bir bırakayım. Tamam. Ee, bakın arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? İki kişilik yapılabiliyor. Evet arkadaşlar. Bunun bu arada video çekme özellikleri de var bunların. Evet arkadaşlar. Ben bununla alakalı müzik de yapacaktım. Ee, bir de arkadaşlar şu da onun e, bağlanma şeyi kutusu. Ee, evet bunları gördükleriniz herhalde sevinmişsinizdir. Bir de e, tamam. Neyse arkadaşlar. Onu da sonraki videomda gösteririm. E, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.